Yıldızlar uzakta değil aslında. Gözümüzün önünde durur, keşfedilmeyi beklerler sadece. Benim işim de yıllardır bu zaten. Onları keşfetmek, geleceklerini bugünden görmek.
Yeni İstanbul'un kalbinde Bahçekent'te yükselen Avrupark'ta o yıldızlardan biri. Altyapısıyla, planlamasıyla, konumuyla İstanbul'un geleceğinin yıldızı. Geniş yeşil alanları, örnek şehircilik anlayışı, evrensel standartlardaki altyapısı ve kent hizmetleriyle gerçek bir ayrıcalıklar dünyası. Son yıllarda emlak konut öncülüğünde kurulan ve inanılmaz bir gelişme gösteren Bahçeşehir, Ataşehir ve Kayaşehir gibi yeni kentlerin bugün geldiği nokta, Bahçekent'in ve Avrupark'ın sahip olduğu potansiyeli anlatmak için yeterli. Cihan İnşaat ve Konut Yapı İşbirliği'nde emlak konut ve toki güvencesiyle yetmiş sekiz bin altı yüz kırk metrekarelik alana inşa edilen Avrupark'ta bir artı birden dört artı bire kadar değişen bin üç yüz doksan dört daire ve seksen altı ticari ünite bulunuyor. T E M Otoyolu ve yeni yapılacak Kuzey Marmara Otoyol bağlantı yolları üzerinde yer alan Avrupark, aynı zamanda üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul Projesi, planlanan Başakşehir metrosu ve Silivri Banliyö hattına yakın konumuyla kısa sürede hayatınızı ulaşım olanakları açısından çok kolaylaştıracak. İstanbul'un dev şehir parkı Hayat Park'a cepheli Avrupark, Bahçekent'in sağlık, eğitim, alışveriş, spor gibi imkanlarını hem de kendi içindeki zengin sosyal olanakları bir arada yaşama şansı sunuyor. Avrupark'ın yüzde sekseni yeşil alanlara ayrıldı. Avrupark'ta hem sitenizin peyzaj alanlarında yeşilliğe doyarken hem de İstanbul'un dev şehir parkı Hayat Park'ın içerisinde yer alan göletler, piknik alanları, yürüme ve spor alanlarından sınırsızca faydalanabileceksiniz. Avrupark, modern yaşamın vazgeçilmezlerinden olan ve şehir hayatında yokluğunu hissettiğiniz tüm aktiviteleri de yanı başınıza getiriyor. Bahçekent'in ilk projelerinden olan Avrupark, siz ve sevdikleriniz için hem konforlu yaşam hem de değerli bir yatırım fırsatı sunuyor. Uygun fiyat ve ödeme koşullarıyla Bahçekent'in ilklerinden olmak için acele edin. Avrupark, emlak konut güvencesiyle.